Herkese merhaba arkadaşlar, ben...
Jesus Christ!
Oh, bismillahirrahmanirrahim, ne oluyor lan?
Scared the shit out of me.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet.
Where the fuck have you been?
Bugün sizlerle birlikte The Walking Dead'e devam ediyoruz.
Sightseeing.
Gördüğünüz gibi Molly Reis zıpladı bir yerlerden.
I'll take that battery now.
Oh, yeah, uh, about that.
Akü. Baba akü yok deme sakın. Şaka yapıyorsun Molly. Molly. Akü. Molly bir tane...
I'm just kidding.
Ha tamam oğlum. Allah Allah. The Walking Dead'e devam ediyoruz. Israrla istediğiniz, ısrarla istediğiniz, ısrarla istediğiniz.
Here you go.
Ben de ancak bugüne yetiştirebildim. Kusura bakmayın. Aküyü aldık. Aküyü götüme mi soktum ben az önce? Ben yanlış mı gördüm ya?
What's that?
Abi sende çanta yok ki, nereye soktun sen?
Nothing.
Ver bakayım o fotoğrafı. Bana yalan söyledin.
You lied to me.
Ha.
What?
You said you'd never been here before, but that wasn't the truth, was it?
Aynen. Ha.
What? Who told you that?
I saw you on a security tape. You were having an affair with that doctor.
Vallahi izledik kasetini.
I didn't lie.
Yalan söyledin.
I asked you how you knew about Crawford.
Aynen.
You said you just heard stories.
I said there were stories about Crawford. I never said that's how I knew about it. I never lied to you, and even if I did, so what?
Ulan bu bir kıvırma yöntemi mi?
I don't owe you anything.
Molly cidden mi?
You saved my life twice and you can't tell me the truth?
Ben sana güzel dedim. Ben seni izleyicilere rağmen savundum.
Are we really gonna do this now?
Dedim ki bu benim aşkım olabilir.
I guess that's up to you.
I used to live here with my sister. She was fourteen years old. When the dead started walking and Crawford shut itself in, it seemed like a pretty good deal at first.
Ha.
We were safe.
Bir dakika oğlum, hayatının hikayesi varmış lan.
We had everything we needed to survive.
Kadın da durduk yere sevişmemiş. Durun oğlum. Hemen suçladınız.
Then the rules started coming down.
Ben biliyordum zaten Molly'nin masum olduğunu.
No one who couldn't justify their place and their keep.
Durduk yere yapmaz. dokuz yüz derece döndüm. İki buçuk tam tur.
No one who required special care.
<laughs>
My sister was diabetic, and by Crawford's rules, that made her a liability. I kept it a secret, kept her safe for as long as I could, but in the end, I couldn't protect her. That's when I got out.
Yazık olmuş.
Crawford, they always talked about how their system worked, how anything was better than becoming one of them. But I saw what they'd already become.
Oha.
I just wish I could have seen it before it was too late, before they came and took my sister away.
Öldürdüler mi? Yazık lan. Öpme seçeneği falan gelirse direkt öperim abi. Yazık oğlum lan.
This is all I have left of her.
Baksanıza abi. Sevimli sevimli duruyor. Oğlum acıklıymış lan hikayesi.
I didn't have time to take it before I got out of the fire.
Anlıyorum.
I just wanted it, okay?
It's okay, Molly. I understand.
Anlıyorum.
She's pretty.
What the hell?
Vallahi ben de bilmiyorum.
I think that's our cue to get the hell out of here.
Hadi gidelim. Aa, oradaki şey nerede abi? O eksik o. Ne oluyor oğlum? Vallahi eksik o. Molly, Molly. Tedbiri elden bırakma Molly. Ananı bacım.
Oh, Jesus!
Shit!
Oğlum. Tövbe estağfurullah. Ne, lan ne yapıyordun?
Sorry, sorry. I just got spooked by those bells, and then I heard someone Coming.
What the fuck are you doing out here?
Hey.
Kenny and I still can't get the door open to the armory. He sent me out to look for something we can use to bust it open.
Sakın.
Found this.
Sakın onu oradan aldım deme.
Uh, Ben?
Kapıdan aldı, kapıdan aldı. Allah belanı vermesin ya.
I just found it. It was stuck in the door handle at the end of the hallway back
Ulan gerizekalı, onu biz koyduk oraya. Oğlum o kadar mı salaksın ya? Ulan, ulan gerizekalı, yemin ediyorum gerizekalı ya. Bu çocuk gerizekalı ya. Demiş miydim? Tomb Raider ablamız atlıyor vallahi hevesine zombilerin abi. Aha.
Lee! Shoot this fucker!
Vurdum da. Mis geçti, kusura bakma.
Thanks.
<laughs> Ben vurmadım.
It wasn't me!
Ben değildim.
Going, kid. Nice shot. Thanks.
Vay be, Clementine. Ne yaptın Clementine ya? Ben vurabilirim sandıydım.
What the fuck is going on?
Sorma vallahi, ortalık karıştı.
Oh shit.
That ought to hold them.
Ne kadar durdurur?
Sure, but now how do we get out?
Aha.
Through the armory. We can just get this damn door open.
Okeydir.
Come on, damn you!
Tamam Kenny, omuz atma işte, açamıyorsun ya. Lider erkeğim, alfayım kılığına girme yani.
This is my fault, all my fault.
Boşuna uğraşma. Değilsin.
What the hell's he babbling about?
Ne?
Ben, we talked about this.
Ben anlatacak değilsin herhalde.
No, wait. I want to know what he meant. What do you mean this is all your fault?
Anlat anlat. Anlat anlat.
Kenny, I'm so sorry. I'm so sorry, man.
Kid, this ain't the best time. Whatever you did, save it for later.
İyi, söyle onlara.
Fine. Go ahead. Tell him.
Söyle bakalım.
It's been me all along, putting all of us in danger.
Ha.
Katjaa and Duck, it was all me.
Anlat anlat.
It was all me.
Kenny, dön ve parçala şunu.
What are you saying?
Öldür şunu Kenny.
It was me who made the deal with the bandits at the motor inn, slipping them supplies.
Evet, bu yavşakmış.
I thought maybe I could keep them off our backs. When it got discovered, that's when they attacked. And that's when Duck...
Vallahi öldürecek Kenny abi, bakın şimdi. Vallahi geliyor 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 geliyor. Tutma ya, niye tutuyorsun? Kenny, ona dersini sonra verirsin.
Kenny, man, I agree with you. You should kick his ass.
Aynen.
But now's not the time.
Şimdi değil, şimdi değil. Kenny.
Focus on getting out of here.
Kenny yapma Kenny, kaçmalıyız Kenny.
You little pisshead! You're fucking dead, you hear me? Dead!
Vallahi ölüsün.
My wife and child, you got them both fucking killed!
Ha.
Kenny, listen to me.
Oo, oo.
You can whip his skinny little ass later.
<laughs> Ben de iyice gaz veriyorum abi.
Now we gotta go.
Hadi gidelim Kenny, bırak tamam, sakin ol.
Nice group you got here.
La bir sus Molly ya.
Not the time, Molly.
If this asshole thinks he's getting on my boat after what he did, he's out of his motherfucking mind!
Sen doktorla sevişmedin mi? Allah Allah. Biz sana bir şey diyoruz mu?
You hear me, shitbird?
Bunu daha sonra hallederiz.
You can stay behind and fucking rot!
Bunu daha sonra hallederiz.
Kenny, we'll sort this out later, after we get out of here, okay?
Aynen.
Ain't nothing to sort out. I just told you the way it's gonna be. The boat's not big enough for all of us.
Sen kimsin ki oğlum?
Somebody's gotta get left behind. Might as well be this piece of shit right here.
Aha.
Well, I vote we leave him. I'm sorry, Ben.
Aha.
I know you mean well, but all I want to do is get back to Omid, and you put that at risk.
Wait, don't I get a vote?
Evet. Kullanabilir misin ki ya?
Kızım sen küçüksün, on sekiz yaşından küçükleri kullanamaz.
No.
Hayır.
So what's your call, Lee? Does Ben go with us?
Tabii ki de. Onu bırakıyoruz.
I'm sorry, Ben. I've got to do what's best for the group.
Hadi bakayım.
That means cutting you loose.
Seni bırakıyoruz. Kusura bakma Clem. Bakma öyle.
What about the rest of us? Don't we get a say?
Evet. Sen de kur. Aa vallahi yiyorlar. Ye ye ye. Oh oh rahatladım. Oh zevke geldim vallahi. Ölsünler abi ya. Fazlalık bunlar.
Now can we go?
Rahmetli oldu. Oh.
Damn right. Vernon, come on!
Vernon yürü. Vernon yürü yürü. Doktorsun sen oğlum. E bu salağı hala bırakmamışız. Mal mal duruyor. Lee ne yapıyorsun? Omuz atarak kapı mı kapatılır ya?
So much for the armory. What's left of it.
Burayı cephanelik mi yapmışlar lan cidden?
A few rounds. That's it.
Yazık.
You didn't close that door behind us?
I couldn't. The lock was busted.
Great. Just fucking great. Come on. There's gotta be a way out down here.
Bence de vardır. Hadi gidelim. Oğlum şu bebeği öldürmeyeceğiz mi ya? Kapat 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 kapat. Biz sizi sonra ararız ya. Oğlum kapatsana. <laughs> Mal lan bakıyor harbiden.
It's not gonna hold. Back upstairs!
Yukarı yukarı. Aha. Pompalı. Yaşasın.
Lee, look!
Ver ver ver. Ver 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 ağzınıza sıçtım. Gelin bakayım. Oğlum ooo. Vur vur vur. Ha ben yapacağım ha. Tamam abi. S ile geri çekil, E saat. Hey yavrum hey be. Biz var ya biz. Hey yavrum hey diyorum yani bakın. Oğlum çekilsene. S'e basıyorum da çekilmiyor abi. Okeydir. Oğlum kaç tane var bunun içinde? Adamlar ölümsüzlüğün formülü bulmuş ya. Ah vallahi ayağa girdi değil mi? Tabi. Hep öyle olur zaten. Bırak şimdi ayağını, şuraya bir bakalım. Zombi geliyor. Okeydir. Ayağını çıkart, ayağını çıkart. Çıkart ayağını. Kat demet. Çıkart ayağını. Çıkart oğlum hadi. Okeydir. Gelen var mı lan? Aa vallahi geliyorlar abi. Oo, oo. Birileri es atıyor. Aslansın kız. Sevdim seni. Vallahi gidiyoruz abi baltayla. Şunun kafaya bir tane. Bak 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 bak. Yavru Tomb Raider. <laughs> Tomb Raider'ın oğlu. Tommy Raider. Atalım şunu abi. Oh. Şunu da kafaya geçir. Bacım etek güzelmiş. Tarzını sevdim. Çekil lan şişko. Sen... Allah. Oğlum ateş et ateş et. Vallahi benim yakınımdan geçeni yaptı abi. Balta gitti ama olsun. Aha. Merhaba Lee. Aa sarıldı yazık.
It's all right, Clem. I'm fine.
Clementine'e Lee dedim lan. <laughs> Yok artık.
Any way out of here?
Var mı? İniyoruz mu?
This leads to the roof. We might Be able to find a way down from there.
E harika. Hadi gidelim.
Yeah. Why?
Tren yalan oldu değil mi?
Well, what are we waiting for? Go, go!
Hadi gidelim. Yürü Clem. Ben kalıyor değil mi? Ben kalıyor derken ben yani. Ben değil. Ben olan ben değil.
Come on, let's go!
Şu ben. Aha. Çan çalıyor. Çanlar çalıyor. Allah Allah. O ne lan? <laughs> Aa. Çocuk hak etti de abi. Bunu hak etmedi be. Bunu hak etmedi abi. Anam.
Hold on, Ben.
Ben gel buraya.
I've got you!
Gel buraya gel. Oğlum ölme lan, dur lan.
Ben, climb up! Come on, you can do it!
Seni Kenny öldürecek. Hadi.
There's no time! You have to go, now!
Oğlum gelsene, mal mısın?
Come on!
Hadi.
Let go, damn it! Get Clem and the others out of here!
Aha.
Lee.
Evet. Bırakayım mı? Oğlum ciddi misiniz lan? Bırakıyorum o zaman.
Lee, we both know.
Bırakıyorum o zaman. Okey. Görüşürüz.
Let me go.
Ulan bıraksak. Bırak ya, bırak bırak. Zombiler geliyor oğlum, bırak işte. Yukarı çek. Gel bakayım, gel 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 gel. Gel aslanım gel. Seni sonra öldüreceğim, seni sonra öldüreceğim, gel. Salak. Hemen ölemezsin. Daha vaktin var. Abi zombiler öldüremez. Biz öldüreceğiz. Hmm, ne kadar onursal. Selam, merhaba.
Christa? Everything okay?
Omid!
Omid'e ne oldu? Rahmetli mi oldu? Öldü değil mi? Krista.
Christa, don't! Stay back!
Uzak dur bakayım.
I never should have left you. I'm so sorry.
Zombi mi oldu lan?
Christa, get away from him.
Zombi mi oldu abi? Aha. Yok lan yok, tamam. Normal normal.
Hey. Back already?
Aha. Yaşıyor yaşıyor, domuz gibi ya.
We got you medicine.
Good.
<laughs> Biraz ihtiyacım var gibi görünüyor. Al bakayım.
You okay, kid?
İyi iyi.
You look worse than I do.
Ben kurtardım onu.
We almost didn't make it out of there because of this asshole. Should have left him behind when we had the chance.
Olmaz oğlum olmaz Kenny. Kenny öyle bakma lütfen.
Guys, what the hell happened out there?
Ortalık karıştı.
Let someone else tell you. I got work to do.
Okay, with a little luck, you should start feeling better pretty soon. I'll stay here for a few more hours to check on Let me know if you need anything.
İyi. Vernon iyi adamsın sen Vernon. Yaşlı Vernon.
Thanks, Doc.
Sağ ol doktor.
Yes, thank you so much.
Maybe now's a good time for you and me to have a little talk in private.
Hadi konuşalım. Hadi konuşalım, gel bakalım. Nedir dayı söyle. Hmm, yardımın için teşekkürler.
I wanted to thank you for all you've done for us.
Your platitudes for someone who's buying.
Aha, ne oluyor lan?
What?
<laughs> Ne oluyor lan?
You don't think by now I got you figured? You don't strike me as someone who has a lot of consideration for others.
Çözdün mü beni? Allah Allah.
Look at what you did to get me to come here with you in the first place. You expect me to believe you give a shit that it wound up costing Bree her life?
Now just hold on a damn minute.
Oğlum öldü öldü, ne yapayım yani?
Listen!
No, you listen. You got some good people here, and they look to you as their leader.
Oha. Dayı dişli çıktı, durun durun.
Well, I'm here to tell you the kind of leader you are, they're not gonna make it much longer.
He, liderleri sen mi olacaksın pezevenk?
And you're kidding yourself if you think putting them all on a boat is gonna solve anything. Now, you may not care about all of those people, but I know you care about that little girl.
Küçük kız da neymiş abi, herkes almak istiyor ya.
Which is why I'm gonna make you an offer.
Almak isteyecek değil mi?
What kind of an offer?
Bakın şimdi almak isteyecek.
I'll take her off your hands, take her back with me to my people.
Allah Allah.
We're well supplied, well hidden, and a lot of us have had kids of our own. And now Crawford's fallen, we got nothing left to fear from them.
Yapma be.
She'll be safe with us. Safer than she will be if she stays with you, I promise you.
Hmm. Vernon. Ölürsün.
That's what you want for her, isn't it?
Clementine benimle geliyor.
To be safe?
I'm gonna pretend you didn't say any of this and give you a chance to walk away, which you ought to do right now.
Ölürsün bak Vernon, ölürsün.
I know you think you're doing what's best for her.
Yanlarları dikersin Vernon.
And if you were her real father, we wouldn't be having this conversation. But you're not. And staying with you is not what's best for her. If no one else around here will tell you that, then I will.
Oğlum buna sen mi karar veriyorsun? Aha.
That little girl's in my care.
Döv döv döv.
We've been through more together than you can imagine. Anyone who tries to get between me and her, anyone, is gonna wind up dead.
Lee coştu abi.
You hear me?
Lee vallahi kudurdu.
Take your hands off.
Dayı ölürsün zaten, yapma bak. Adam sinirli bir adam. Dayak mı istiyorsun sen? Ulan kaşınıyor lan. Uza. Görmemiş olayım dayı. Görmemiş olayım, duymamış olayım daha doğrusu. Görmemek ne? Ah Clem, Clem. Oralarda oturuyorsun değil mi Clem? Bir bakalım hele. Selam Clem. Ne yaptın kız? Tatlı. Ha Molly. Kastamonu nereye?
Hey, going somewhere?
Molly. Molly Molly.
Yeah, I'm about to head out.
Kız sen benim manitam olacaktın.
I, I just wanted to say thanks for everything. It's been fun.
Eğlenceli miydi? Kız seni öldürmem, korkma kız. Bizimle gelmelisin.
What are you talking about? Kenny's working on the boat right now. Thought you were coming with us. God knows you earned it.
Yeah, I've been thinking it over. It's not for me. Sounds like it'd be pretty crowded, and I never did like the water.
Oğlum suda kalmayacağız ya.
You sure about this?
I'm sure. I've always done better on my own anyhow.
Ben de geleydim ya. Beni de alsana.
Listen, I'm not much for goodbyes. Tell the others for me.
Nedir o?
Sure. You take care of yourself, Molly.
Ha, veda mı? Tamam, hallederiz.
You too, Lee.
Şş, doktor iyi miydi? <laughs> Yok artık. Dilime düştüm valla. Kız kaç santimdi kız? Yani doktorun e, sakalları sakalları.
And you be sure to take care of that little girl.
Tamamdır.
You know she thinks the world of you.
Merak etme Molly, ben de o bacım.
Good luck.
Ain't nothing to do with luck.
Ulan az orospu değilsin tabi. Sıkışırsan biriyle yatarsın. <laughs> Molly de dilime düştü icabı. Clem, Clem. Ah zavallı Clem. Glo, ne yaptınız?
Hey, sweet pea.
<laughs>
Penny's working on the boat.
I know.
E, mantıklı olanı yapıyor. Ne yapsın?
What are we going to do after he fixes it?
Gideceğiz, gideceğiz.
Where will we go?
Hmm, güzel soru. Başka bir yere.
Someplace else.
Daha iyi bir yere.
Someplace better. Clem, honey, what's wrong?
Is Ben going to be okay? He doesn't seem the same since he got back.
Evet evet, iyi iyi. Öyle olamaz zaten. Ölüyordu neredeyse. Suçlu hissediyor.
Ben's a good kid. I think he's just feeling guilty about some of the decisions he's made. He's gotten to feeling like he's a burden on the rest of us.
Maalesef öyle hissediyor.
Before we leave tomorrow, will we have time to look for my parents?
Eee... Hayır, takma kafana.
We can't, Clem. I'm sorry.
But they're in Crawford somewhere. They have to be.
Kızım ölmüşlerdir, ölmüşlerdir.
Clementine, I know you don't want to give up on him. But Crawford's just like every other place now. If your parents are there, they won't be like you remember them.
Maalesef eskisi gibi olmazlar artık. Clem, kabul et şu gerçeği.
They won't remember you at all.
Senin annen bir melekti yavrum. <laughs> Böyle gerçek mi olur lan? Kıza bambaşka bir gerçek sundum arkadaşlar. Eee, üzgünüm.
I'm sorry, Clementine. I'm so sorry.
Kıvrıldı yattı. Ah canım. Kıyamam. Telsizi bıraktı. Oğlum alır lan bu kız. Niye bıraktı ki? Ha biz başındaysak sıkıntı yok, tamam. Oo. Lee uyuya mı kaldın koltukta lan?
<sighs> Clementine?
Aha. Gitmiş gitmiş salak. Bıraktın kızı ya öyle.
Clementine?
Clementine ya, yalan oldu Clementine. Oğlum Vernon mu kaçırdı yoksa? Oğlum oyarım o adamı. O adamı oyarım. O adamı oyacağım. Onu bulacağım.
Clem neredesin Clem? Clem neredesin lan? Harbi neredesin?
Clementine?
Clementine.
Clementine!
Clementine. Ne oluyor? Şapkası. Oh God. Şapka. It's a hat. Oğlum Clementine kaçmış lan. Yazık sevimli kızım benim. Götüne sok o şapkayı sonra verirsin. Bak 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 bak. Ulan.
Clem?
Clem. Telsizi de burada bırakmışsın Clem. Çöp konteyneri oraya girmiş olamaz ya. Telsizi al. Al telsizi. Oğlum alsana. E bir şey yok işte, ne? Ananı bacı. Lan. Ha, ısırık yedim. Isırık yedim. Isırık yedim. Oğlum keşke bakaydım ya. Ulan. Zombi bu kadar hızlı hareket ediyor muydu ya?
No.
Oğlum of.
No.
Of yalan olduk ya.
No. No. Fuck.
Lee?
Aa.
Lee? You out here? Lee!
Saklayacağız mı abi? Oğlum ısırık yedim ya. Ananı bacını.
Are you crazy? What are you doing out here? It ain't safe.
Isırığı.
Lee? Where's Clementine? She's not in her room.
Isırığı göster. Isırığı göster.
Vernon ain't in the house either. What the hell is going on?
Isırığı göster.
Whose blood is that?
It's mine.
Benim. Isırdılar beni.
Oh my God.
No way.
Maalesef.
No. No fucking way.
There's no time to worry about me.
Oldu valla.
Clementine's gone.
There's no chance she just wandered off on her own?
Bilmiyorum.
No. No way.
Then who the hell took her?
I don't know.
Vernon, Vernon, Vernon.
Last night Vernon came to me and offered to take her with him. Said she'd be better off.
Son of a bitch. I knew we couldn't trust that fucker.
Wherever she is, I have to find her.
Her neyse onu bulmalıyım.
Okay. What do you need from us?
Eee, onu bulmak için yardıma ihtiyacım var.
Clem may not have much time. We have a better chance of finding her if we all go together. Who's with me?
Kim geliyor bakayım?
We're all responsible for Clementine, and in your condition, you may not make it to her in time.
Maalesef.
She needs our help. All of our help.
Damn right. We can't let you do this alone.
Aslansınız.
So that's settled then. We'll look for Clementine together.
Teşekkürler.
Thanks, you guys. I appreciate it.
Oğlum acaba elimizi kolumuzu kessek kurtulur muyuz ya? Gençler ısırıldım, kusura bakmayın ya.
Lee, man, you know I care about Clementine.
Evet.
And I am a Christian man. And I keep asking myself, if this was me asking you for help, asking you to put your life on the line, would you be there for me? Because there've been plenty of times when you ain't been.
Oha. Yapmadım mı?
Kenny, man, I'm begging you.
Sana yalvarıyorum, bunu tek başıma yapamam.
I can't do this alone. I need your help, please.
Lee, I know you had my back when we first teamed up. You really looked out for me and mine. But ever since then, you've been looking out for yourself more often than your friends.
Oha. Ne oluyor lan?
I'm sorry, but you're on your own on this one.
Oha.
What about you, Ben?
Ben sen?
I don't know. Whatever you think is best.
Vallahi. Clementine bu dünyadaki en tatlı şeylerden biri.
Clementine's one of the few good things left in this world. She stood up for you and Crawford when Kenny wanted you gone.
Aynen.
Don't you think you owe it to her to stand up for her now?
You're right. I owe her. I swear, before this is all over, I'm gonna show you I can do something right.
Aslansın lan ben. Ha şöyle.
I'll prove it to you. You'll see.
Kanıtla kendini oğlum.
Okay, guys, we should go find Vernon, see if he took her. Let's head out.
Hadi gidelim gelin.
I'll get the boat out onto the river. Figure I can wait there until you get back. Or at least until nightfall.
You're still gonna take me.
Oğlum yazık olduk lan.
Even Ben.
Beni alma, beni alma.
Yeah, we'll figure out what to do about that when the time comes.
Aa, alıyor mu lan? Oğlum almayın beni lan. Vallahi bak Clementine alın götürün abi. Ben kendimi feda etmeye hazırım şu an.
Come on, guys, let's go.
Hey ya abi ne kadar da zor değil mi ya? Ulan böyle hayat mı olur ya? Allah belanızı vermesin. Yap yapımcıların bir suçu yok lan. Gerçeği yansıtmaya çalışmışlar işte. Böyle bir şey olsa ne olurdu? Ben de bu psikolojide olurdum herhalde. Beni bırakın mantığında. Baba şimdi sıkıntı. Yazık, anlatabiliyor muyum? Adamlar bir yandan uğraşıyor falan. Zor iş. Vernon şerefsizi geldim. Gelin gençler. Silahımı çektim. Kaldırın ellerinizi. Aha. Oha, neredeler lan? Ulan neredesin şerefsiz Vernon?
Where the hell are they?
Dikkat edin, dikkat edin. Gençler ölmeyin. Oğlum Omid sen niye geldin lan?
Looks like they got out of here in a hurry.
Bacağın yarısı yok zaten.
Vernon, get out here!
Vernon çık.
There doesn't have to be any trouble here. All I want is the girl. Give her back and nobody needs to get hurt.
Hadi. Hadi Vernon. Yap şunu Vernon. You can do it Vernon. I believe you Vernon. Of of. Ne oldu lan? Isırığını mı düşünüyor abi?
Ne abi, ne oldu? Niye böyle bakıyorlar ya? Oradan mı kaçmışlar? Ha, bir gün ben de bunlara dönüşeceğim diye düşünüyor. Abi ne gor adama be. Ulan ne gor, yemin ediyorum. Gençler ben de bunlardan olacağım ya. Şş, benim grup bunlar, tamam takılmayın siz. Kapat kapat. Geliyorlar, kapat. Ha Lee, Lee.
Clementine, are, are you all right?
İyi misin Clem?
Where are you?
Clem.
Vernon, you son of a bitch!
Vernon.
Hello, Lee.
Oha. Sen kimsin?
Who is this?
It's not Vernon, if that's what you're thinking.
Oha.
And you should really watch your tone.
Oğlum sen kimsin ya?
Clementine's fine, but if I were you, I'd choose my next words very carefully.
Bu kim ya? Sen öldün. Kesin. Oha. Devam edecek dedi, kaldı abi. Beşinci bölüm. Vakit kalmadı. Fragmanını mı izleyeceğiz? Ha o kadar yani, budur abi diyor. Evet gördüğünüz gibi. Çatıdaki çocuğu öldürdün mü diyor. yüzde yetmiş dördü öldürmüş benim gibi arkadaşlar. Vernon'a yalan söyledin ya da tehdit ettin mi diyor. yüzde otuz üçü tehdit etmişler. <laughs> Ulan ben de ne şerefsizlik yapmışım orada. Crawford da benimle beraber yüzde yetmiş üçü götürmüş oyuncuların. Oo. Benim ölümüne izin vermemiş altmış altısı yine benim gibi. Gruba gösterdin mi ısırığını? yüzde sekseni benim gibi göstermiş ki mantıklı olan bu zaten. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi sezon dörtte böyle bitti. Bayağı aksiyonluydu. Bayağı bir şey oldu. Isırılmasaydık iyiydi. Ama ısırıldık. Sezon beşe de Sezon beş diyorum lan. Episode beşe de en kısa sürede başlayacağım. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ay lan orada geyik mi var? Allah Allah, geyik var galiba. Onlar ne lan? Kaya galiba. Durun durun, geyiğe dokunmayalım. Allah Allah, ne yapıyor lan, bir dakika bir dakika. Ay lan vallahi da geyik. Oğlum onlar ne lan? O, onlar ne lan? Allah Allah, bunlar domuzlar. Allah Allah, geliyorlar geliyorlar. Kaç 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 kaç. Allah Allah geliyorlar vallahi, kaç lan kaç lan kaç. Allah Allah, gelmeyin, durun durun, saldırmayın lan. Allah Allah, saldırmayın, ne olur ne olur saldırmayın lan. Ya Allah ya, vallahi uyandım abi. Necla nerede ya? Oy Necla, Necla çadırda mısın Necla?